YouTube'luk video çıktı ya. KC rhilech var bizde de Duru tut. Oo, Sonsul gelmiş. Elvin'in yayınındaki Sonsul mu bu?
Or lose it.
Ohe. Drama Queen geldi. Ne zaman Qiyana alsam Challenger Elo'da karşıma hep Naafiri alıyorlar.
Pray.
2-2 ağır kaybediyoruz ama.
That chill in the air, it's me. I have great plans.
Let it happen. Yok ya, bu Naafiri çarı beni fena yeniyor kanka. Biraz güçlü bir çar Qiyana'ya karşı. Gragas'ın ölüş kopardı. Tabi namusunu koru kanka. Baksana lava.
I am the shaper of land.
Öldüm.
And you are a nobody.
Alacağım bunu.
I do look familiar. In Ixtal, we call them Gaumu. Soon to be mine.
Oyunu kazandırmış olabilirim. Güzel. Çok ekstra yaptık burada. Ama Durutut biraz eziliyor ya. Niye öyle?
Your future
Am ya. Bye. Bot gap'le kazanıyor olmam lazım ya. Kanki sana yardım edelim de yani double kill verirsek belanı Durutut ya.
The first to expose my enemies.
Neyse direkt tek attık lava. Ay şeyi kaçırttırdım. Chicken katmasam daha iyiydi.
Excuse me.
Genel olarak Grubs'ları alamıyorum oyunlarda ya. Grubs'ları alırken ya ölüyorum ya takımım ölüyor, oyunu kaybediyorum. Şu Grubs'lara bir video izleyeceğim. Grubs nasıl alınır? Albatros LOL videosu lazım bana.
I Some people are just born better. Rock is so common. Just like them.
Bak.
Who are you again?
Yapma oğlum. Oy. Da öldün gibi. Ben de öldüm. Kai'Sa'nın ultisi. Hadi oğlum Kai'Sa, hepsini kesersin. Kötü oldu. İyisini iyi muvat. Kanki ama iyi varım. Bir an dedim faillayacak da. <laughs> Dans ediyor amına koyayım. Gragas'ın pisliklik. <laughs>
Being young.
No way fena int diyor solo queue ya. Niye öyle bu adam? Rhilech de olsam bot gap'i yenemiyorsun ya galiba. Bir anda taşıyormuş Rhilech, sonra benim bok gibi bir jungle olduğum ortaya çıkıyormuş. Sonra ben depresyona girip kendime şey yapıyormuşum. Olur mu olur. Ya şu an mesela farm... Ohohoho. Fena patladı adamlar. Hemen midi pushlamayayım. Botu keseyim ben de. Direkt full combo atacağım ya şey için. Gold gelsin diye de biraz. Oğlum ne kadar yardım severim ama TP'ye kill salmaya falan çalışıyorum. Ne salağım, alsana direkt amına.
Recognize
Biraz fazla yardımsever olmuşuz ya. Drut'u da soralım mı Polak Türk Savaşı'na niye katılmadın diye.
of
Diye sormayalım. Bizim seviyemizde değil ha.
Oh,
Nick'im çok iyi ya. Türk Rich King nickini ne güzel düşünmüşüm. Harika bir nick.
the secrets of my enemies are far.
Çok seviyorum nickimi. Türkleri çok seviyor ya. Ne seviyor ya amına koyayım. Bu da Türk ırkçılarından. Druid Türkleri seviyor mu? Peki kanka.
Sense?
Hadi abi şu şar 1000 puan olsun da kurtulalım ya. Ölmeyeyim lan. Triumph yok ki bende. Cahil cahil Trump bekledim Triumph'sız. Ne oldu Rhilech? Artistlik yapıyordun oğlum. Ne oldu brom? Ahlatın başındayım. Sonsuldaki OG can sıkmaya başladığı dakikalardayız ya. Maalesef. Yasin'in celebrity crush'ı büyük ayıp etti geçen kanka.
Rushing.
Şu Lee'sini tek atıp delirtelim.
There will always be someone who is better. And that's why
Hop 70 gold'da first strike'tan geldi mis. Böyle ben Drake alırken takımım savaşıyor ya. Çok iğrenç bir his ya.
Bu Lee Sin'i kaçıncı kesişimiz kanka, yeter ya. <laughs> Adamın başı yarıldı. Öğretici yapsana. Kanka benim kitlem oyunu o kadar çok biliyor ki öğretici yaptığımda cringe oluyor. Ya o yüzden ben sadece oyunumu oynuyorum, zaten anlıyorlar, anladın mı? O yüzden öğretici yapmıyorum. Böyle plat 3 kitleye benzemez yani. TR rank 1 dolu chat.
And in the mid lane, the unkillable Demon King, the first inductee into the Hall of Legends, and the
I will grant these plates the privilege of being conquered by me.
Bak mesela komboya. Oo. Mesela gördünüz mü? Bir editör burayı kessene kanka ciddiyle. Kick açılalı 2 yıl oldu infosunun korkutuculuk diyorum ya Yasin sana. Mesela adamlar şu maçı FF atmıyor mesela. Abi inanılmaz ya, bak bu bayağıdır oyunlarıma FF atılmıyor Grandmaster Challenge. Kimse FF atmıyor serverda. İnanılmaz bir olay. Ya 30'a 10 yeniliyorsun mesela, 30'a 5. Adamlar FF atmıyor lan. İnatla atmıyorlar. Acayip bir olay bu arada. Bir de Atakan alalım. Ben galiba çok camp dönüyorum ya. Allah adamlar atmıyor FF'i yani. Bu Naafiri'nin OP olma olayı ne biliyorsunuz mu? Adama hiçbir şekilde combo atamıyorum. Çünkü komboma direkt W basıyor. Yani E ulti attığımı W bastığında bitiyor fight. O yüzden fena counter matchup jungle'da. Bir de ultisi beni de gösteriyor. Çalı da atamıyorum. Fena OP yani Naafiri Qiyana'ya karşı. Bütün Challenger jungle'lar Qiyana varsa direkt Naafiri'yi yapıştırıyor. Oğlum yeter ama pasos yavaşmayın böyle ya. Boş boş geziyorum kanka. Kanka hero güçlü ya, taşınıyor valla. Taşınıyor, taşınmasına da bazı oyun şu an bilmiyorum ya, oyun biraz garip. Bazı oyunlar kazanılmıyor gerçekten, ne yaparsan yap. Çok hata yapıyor ya şu an solo queue'daki insanlar. Her dakika bir hata yani. Hala bugün spora gitmem lazım da puan kasamadığım için hiçbir şey yapasım gelmiyor şu an hayatta.
Gragas trolü bırakması lazım. Oyun takıldı kaldı. Aptal supportumuz durmadığı için. Aptal supportumuz durmadığı için
We are not rubbish into my empire.
oyunu bitiremiyoruz. Herhalde bitti. GG. Rhilech'in eline sağlık. Bu ne oğlum, FPS'im benim ne kadar düşüyor lan? Benim galiba bilgisayar da almam lazım ha yine. GG. Hi YouTube.